Alo.
Alo.
Buyurun.
İyi akşamlar efendim.
Allah razı olsun. Kiminle görüşüyorum?
Ömer abicim saygılar, sevgiler. Ağzınıza sağlık.
Bilmukabele. Allah razı olsun.
Öncelikle böyle bir değerli bir hocamızı oraya çıkartıp bazı konuları aydınlattığınız için size çok çok teşekkür ederiz.
Estağfurullah. Rica ederim. Sağ olun. Ne?
Daha önce de bayağı oldu hatırlayamayacağım. Bir vaazını dinlemiştim.
Allah razı olsun.
Yıllar önce galiba hocamızı.
Evet.
Hayal meyal hatırlıyorum.
Allah razı olsun.
O mu değil mi bilmiyorum.
Allah razı olsun. Nereden arıyoruz?
Evet. Efendim?
Nereden arıyoruz?
Aydın'ın İncirliova ilçesindenim efendim ben.
Aydın'dan. İsminiz Mustafa Uçar.
Aydın İncirliova ilçesi. İncirin meşhur olduğu yer.
O maşallah. Evet, Mustafa Uçar, Aydın. Aydın'a selam olsun.
Sağ olun hocam. Saygılar efendim.
İncirliova'ya selam olsun. Buyurun sorunuzu alalım.
Hocam benim sorum efendim. Biz emlakçılık yapıyoruz işimiz gereği.
Evet.
Şimdi efendim biz banka şubelerine kiraya böyle yer veriyoruz bazı.
Evet.
Bir de geçenlerde bir olayla karşılaştık. Değerli bir amcamız vardı burada. Ben bankaya dedi kiraya anlaştık yeri. Ondan sonra geldi. Ben dedi çok rahatsız oldum dedi. Ben bu kirayı vermekten vazgeçtim dedi. Çünkü bunlar faizle çalışıyor dedi.
Evet.
Ondan sonra biz de haklı gördük. Fazla üstelemedik.
Evet.
Yani çok değerli bir büyüğümüzdü.
Evet.
Bununla ilgili bir şey soracaktım ben. Yani bu doğru mudur?
Tamam. Tamam.
Şey midir yani bu haram mıdır? Onu soracaktım.
Tamam. Evet. Aydın'dan İncil.
Bir de ikinci bir sorum var efendim.
Evet.
Ayıp olmazsa.
Buyurun.
Çok bir de benim oğlumun ismi Furkan efendim. Onun anlamı bize Furkan'ın anlamı.
Tamam. Furkan'ın anlamı. Tamam. Peki. Hocam emlakçıyım diyor. Haram olan bir işle meşgul olan yere kiraya vermek istemedi mal sahibi. Verseydik günah olur muydu'yu soralım.
Dedi, kendi cevabını verdi.
Uygun görmedik dedi.
İçim dedi rahat etmedi dedi. Peygamber ne diyor? Müftüler fetva verse bile içinize danışın.
Evet.
İçinizi kemiriyorsa o iş vazgeçin diyor.
Doğru olanı yapmışlar yani.
Doğru olanı yapmış.
Peki bir başka soru da buna bağlı olarak bize gelmişti. Emlakçıların komisyon alması caiz midir?
Olur. Avukatçılar nedir? Ücret alıyor. Avukat da koşturuyor. Ben de avukatlık yaptım yıllarca.
Evet. Emlakçının komisyonu da helaldir yani.
Koşturuyor, hizmet diyor. Tabii aracılık yapıyorsun. Adam adına iş görüyorsun.
Furkan ismi hocam.
Simsar var biliyorsun İslam'da. Komisyoncu demek simsar.
Evet.
Aracı demek, simsar demek. Evet.
Furkan ismi dedi.
Furkan, Kur'an'ın ismi biliyorsun.
Hakkı batıldan ayıran değil mi?
Kur'an'ın falan. Evet.
Konulabilir.
Evet.
Bir mahsur yoktur. Evet. Profesör Doktor Cevat Akşit hocama soruyoruz.
Yalnız tabii mahsur yoktur derken Muhammed isminde güzel ama dedik hakaret etmeyeceksin. Furkan Kur'an'ın ismi olduğuna göre Eşek falan dersen ne olur? İyi olur mu?
Allah korusun.
<laughs> Ya.
Doğru. <laughs> İlim ehli.
Yani güzel isimler öyle, bir de o var yani.
Allah razı olsun. Hocam bir kardeşimiz sormuş. Evcil hayvanlar, hani sokak köpekleri falan var. Bunları kısırlaştırmayı sormuş.
Kesinlikle. Caiz değil.
Hayvanları kısırlaştırma.
O hakkına yiyorsun. Benim hakkım yesen Cevat Hoca özür dilerim desen konuşuruz. Helal ederim. O hayvan dilinden anlamıyorsun. O hayvanın hakkı var. Onu zevkinden mahrum ediyorsun. Bunun hakkını ödeyemezler. Kesinlikle caiz değil.
En çok kabul gören yöntem bu.
Yok efendim. Şimdi bir kere evde köpek beslemek doğru değil ki zaten. La tedhulul.
Yok yok, evde değil de sokak köpeklerini belediyeler genelde itlaf etmeye, öldürmeye karşı çıktığı için insanlar
Evet. Yok. Ha, zarar verirse küllü mudurrin yuktel. Fıkıh kuralıdır. Zarar veren şey öldürülür. Zarar veriyorsa. Bunu zarar vermeden bir yerde besleyebiliyorsa beslesin. Ama onun şey demez. Onun zevkini iptal edemez.
böyle bir hakkımız yok.
Kısırlaştıramaz.
Evet.
O caiz olamaz.
Allah korusun ya Rabbi.
Evet.
Evet, borsa haram mıdır diye bir soru gelmiş hocam. Borsanın durumu.
Türkiye'deki şekliyle caiz değil. Neden caiz değil efendim? Onu arz edeyim. Şimdi şirketlere şirketleşmek bir kere İslam'ın emridir. Çünkü bir elin nesi var, iki elin sesi var. Müslümanlar sermayeyle birleştirerek güç kazanırlar, güçlenirler. Müslümanların güçlenmesi lazım. Büyük işler yapması lazım.
Evet.
Ben buraya bak kravatla çıkarıyorum. İşte burada şey var, hoparlör var.
Mikrofon.
Bunları yapacak adam ki ben de konuşacağım, değil mi? Bak siz de oradan bilgisayar.
Evet. Evet.
Bunu Müslümanlar yapacak. Aynı benim din konuda konuşmam gibi İslam'a hizmet, müminlere hizmet, insanlara hizmet büyük hayırdır. Para kazanır hem de hayır işler.
Tamam.
Ama tabii yalan karışmayacak, haram karışmayacak, değil mi?
Faiz karıştırmayacak.
Bu meselelerle şimdi sorumuza gelelim.
Borsanın durumu.
Şimdi şirketleşmek güzel bir şeydir, teşvik edilmiştir. İki kişi ortaklaşırsa, ortak olursa birbirlerine hainlik etmedikçe, birbirlerini aldatmadıkça üçüncüsü benim diye hadis kutsi var.
Evet.
Benim ticaret kitabımda bunlar da söylenmiştir.
Cenab-ı Hak, evet, ortakları benim.
Ve Allah ortak olan bir şey yıkılır mı?
Allah'ın tabi.
Büyür, değil mi? Evet. Şimdi şirketlerde hisse senedi ortaklıkla devredilir. Mümkün. Ancak biliyorsun bu bir akittir. Akdin geçerli olması için satılan şeyin, devredilen şeyin bilinmesi lazım. Şimdi Türkiye'de Borsada oynayanlar falanca şirketin hissesini 10 bin liradan alıyorlar, değil mi?
Evet.
Bilerek mi alıyorlar?
Yok, gerçek değeri mi değil mi bilmiyorlar.
Bilmiyorlar tabii.
Evet.
Bu bilinmezlikten dolayı bu satış İslam'da meşru değil, caiz değil.
Spekülatif çok şeyler oluyor.
Ama bu mesela Avrupa'da böyle değil. Avrupa'da devletin özel bölümü var. Her şirketin her saniye iyiye mi gidiyor, kötüye mi gidiyor, her an biliyor devlet. Bizde öyle bir şey yok. Yılda bir defa bilanço veriyorsunuz. Şirket kötü mü iyi mi o zaman da herkes vergiden kaçırmak için dürüst davranmıyor. Bilemiyorsunuz. Bilse mesela şu şirket batıyor. Buna rağmen hissesi 10 bin lira satılıyor. Bildikten sonra alabilir. İleride kazanacağım diye.
Ha.
Ticaret budur. Çünkü yarın hakikaten 20'ye çıkabilir, kazanabilir.
Tabii.
Bilmediği için, bilinmezlik olduğu için
Tamam.
o alışveriş caiz olmayınca paralar da caiz olmuyor tabii.
Olmaz. Hocam çocuğu olmayan
Türkiye'deki durumu bu yani. Kumar gibi bir şey. Ya kazanırsa diye alıyor.
birinin evlat sahibi olması günah mı diyor.
Evet, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin şahsında Allah bunu uygulamıştır. Asırlarca Araplarda evlatlık var idi. Evlat edinilen öz evlat sayılıyordu. Peygamberimiz de Zeyd'i, Hazreti Hacer'in hediye ettiği Zeyd'i evlat edindi. Ondan sonra Zeynep'le evlendiler, geçinemediler, ayrıldılar. Allah da dedi Zeyd'in karısını alacaksın dedi.
Evet.
Halbuki insan evladının karısını alamaz. Kur'an'da var bu. Demek ki evlat edinilen evlat değil.
Bunu göstermek için evlendirdi değil mi?
Tabii bizzat peygamberde asırlarca yerleşmiş bir adeti şahsında yıktı.
Resulullah'ın hayatını. Ya.
Hatta peygamberimiz zor geldi bu. O da insandır. Saklasan da yavaş davransan da açığa vuracağız diye bir de ona ihtar aldı peygamberimiz.
Allah Allah. Evet.
Evlatlık yok yani İslam'da.
Evet.
Medeni kanunda mecburen evlat edinin diye bir emir yok. Ama hak tanımış Müslüman evlat edinemez.
Evet. Hocam.
Okutur, talebe yetiştirir, fakirlere yardım eder, hepsi evladı olur.
Evet. Hocam.
Evlat yabancıdır yani, onu söylemek istiyorum.
Evet. Dövmeyi sormuş. Dövme yaptırmak günah mıdır?
Bir şey evlat konu bir şey ilave edeyim müsaade edersen.
Tabii buyurun hocam.
Çocuğu olmayan bir kadın 2 yaşını doldurmamış bir çocuğu alır.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.